Stay here forever.
Merhaba ve salam, hem Azerbaycanlı ARMY'lere hem de Türk ARMY'lere. B T S TÜRKİYE'YE GELECEK videosunun altında bayağı bir bana soru soruldu ve hepsine cevap veremiyorum maalesef, kalp atıp çıkıyorum. Sorularınızı dikkate alarak böyle bir video yaptım ve sizin aklınızda olan tüm soruları bu videoda cevaplayacağım. Olur da bazılarınızın sorularına cevap veremezsem, yorumlara yazın ya da bana Pinterest'ten ulaşın. Pinterest'te bana oradan mesaj atarak sorularınızı yazabilirsiniz. Eğer Pinterest'iniz yoksa, bana mailden de ulaşabilirsiniz. Mailim b t s nokta youngarmy nokta it et gmail nokta com. Açıklamaya Pinterest'imin ve mailimin linkini koyacağım, sorusu olanlar oradan yazsın. Videoya geçmeden önce kanalıma mutlaka abone olun ve yanındaki çıkan zil butonuna hemen basıp videolarımdan haber alabilirsiniz. Zaten videolarım bu aralar galiba B T S'in Türkiye ve Azerbaycan'a gelmesi hakkında olacak. Bu yüzden eğer bu konu sizi çok merak duyduruyorsa, videolarımı like edin. Bu videonu tanıdığınız tüm ARMY'lere yollayın çünkü bu videonun tüm ARMY'lerin bilmesi gerek. Biletin bin T L falan olacağını yorumlara yazmışsınız. Biletler hakkında bir şey diyemem ama pek pahalı olacağını düşünmüyorum. Biletler hakkında açığı bir şey bilmiyorum. Ama kesin bir açıklama olursa toplulukta ya da video şeklinde yayınlayacağım. O videoda daha çok Türkiye'den konuştum. Azerbaycan'a gelmeleri hakkında da ayrı bir video yapacağım. Stream kasacaksınız ve stream nasıl kasılır diye bilmiyorsanızsa onun da ayrı bir videosunu yaparım. İster misiniz? Korona ne olacak diye sormuşsunuz ve konser yerlerine açık olmadığını söylüyorsunuz. Evet doğru, korona olduğu için konser yerleri açık değil ama bu virüsün sonsuza dek bizimle devam edeceği anlamına gelmez ki biz stream kasıp B T S'in buraya gelmesi için Türk ARMY'lerin ve Azerbaycan ARMY'leri olduğunu ispat etmeliyiz. Bu bir sorun değil yani korona bittikten sonra da gelebilirler ama online şekilde de B T S konser verebilir. Hatta veriyorlar da. Kaçak linkler sayesinde B T S'in canlı konsertine katılabilirsiniz. Eğer kaçak link bulamıyorsanızsa, ben sizin için canlı konserlerin linkini toplulukta paylaşacağım. Kaçak linklerin nerede bulacağınızı söyleyeyim. Spor veya futbol içerikleri üreten kanallarda B T S'in canlı konsertleri var. Oradan da izleyebilirsiniz. B T S'in konser parası çok pahalı olur diyorsanızsa, böyle canlı yayınlar izleyerek B T S'in konsertinde olabilirsiniz. Şimdi benim bulduğum B T S'in kaçak canlı performansına bakalım.
Gördüğünüz gibi kanal futbol ve spor kanalı, yani B T S'ye ait hiçbir içeriği yok, sadece kaçak canlı yayın olduğu için kaçak bir B T S'in canlı performansını koyuyor. Bunun gibi birçok kaçak canlı yayın açan kanal var. B T S eğer Türkiye gelirse İstanbul'da mı konser verecek mi bilmiyorum, kesin İstanbul'da verirler. Bazıları ben İstanbul'da yaşamıyorum, İzmir'de yaşıyorum veya Antalya'da oturuyorum, ben oraya nasıl gideceğim? Eğer siz gidemiyorsanızsa, teknoloji var. Telefondan B T S'in canlı konsertini açarak izleyebilirsiniz. Hem de parasız, yani ücretsiz bir şekilde. Sormuşsunuz ki Azerbaycan'da savaş var. Ve B T S Azerbaycan'a nasıl gelecek? B T S'in Azerbaycan'da savaş olduğunu bilmiyor ve bu gelmemeleri için veya bizim bu konsere gitmememiz için pek bir sorun değil. Zaten günü günden de okullar falan da Azerbaycan'da açılıyor, yani bu korona sonsuza dek bizimle böyle sürmeyecek. Bizim de eninde sonunda bir düzenimiz olacak ve o zaman da konser verecek, bu da mantık. Param yok. Konsere nasıl gideceğim? Dediğim gibi eğer paranız yoksa, online bir şekilde konserti izleyebilirsiniz. Hem de ücretsiz. Para ödemeden. Umarım bu videoda size aydın olmayan tüm sorularınızı cevaplamışımdır. Eğer cevaplamadığım sorularınız varsa bana başlıkta dediğim gibi Pinterest ve mail hesabımdan ulaşabilirsiniz. Kanalımda yeni bir video olacak. B T S'in Azerbaycan'a gelmesi hakkında. Takipte kalın, kendinize çok hem de çok iyi bakın ve en önemlisi asla umudunuzu kaybetmeyin.